Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Aliyev'den açıklama geldi. Aliyev, İsrail'e petrol satmıyoruz restini çekti. Malumunuz AZERBAYCAN ve Türkiye'deki, evet TÜRKİYE arasında ayrılık ve gayrılık gözleyenler bu konuyu kaşımaya ve bu konuyu iyiden iyiye iki ülkenin arasını bozmaya çalışarak yürütmeye evet şu anda ahdetmişler. AZERBAYCAN'ın Türkiye'nin uyguladığı ambargolar çerçevesinde TÜRKİYE üzerinden petrol sevkiyatını yaptığı, yapıp yapmadığı ile ilgili tabii ki çok yoğun bir spekülasyon oluşmuştu. Ama bir açıklama geldi ve bu açıklama şu şekilde. SOCAR firmasından İsrail'e direkt bir petrol satışı yoktur. İsrail'e direkt bir petrol satışı yoktur. Sadece biz tedarikçilere, yani aracılara bu petrolü satıyoruz. Onların kime bu petrolü tedarik edeceğine biz karışamayız şeklinde bir açıklama geldi AZERBAYCAN'dan. TÜRKİYE ile, dedim ya, AZERBAYCAN arasını bozmaya çalışmak kolay bir şey değil. Bunu yapamayacaklar. Ama ne olursa olsun çok daha ihtiyatlı, çok daha dikkatli olmalıyız. Malumunuz orada büyük bir insanlık dramı var. Ve bu insanlık dramına sebep olanlar hala bu fiiliyatlarına devam ediyorlar. Ve bu yüzden de özellikle AZERBAYCAN'ın petrolünün İsrail'e satışını istemeyen çok sayıda, tabii ki tepki gösteren çok sayıda insan var. İsterdik ki bu açıklama kamuoyundan yoğun bir şekilde tepki gelmeden AZERBAYCAN'dan yapılsaydı. En azından bu durumla ilgili spekülasyonların ve art niyetli belki yapılan açıklamaların, belki bilmeden iyi niyetli yapılan açıklamaların daha ihtiyatlı ve daha doğru perspektifte yapması, oluşması beklenirdi. Aliyev diyor ki, biz İsrail'e direkt petrol satmıyoruz. Şimdi o zaman millet de şunu söyler. Bu petrol, evet bu petrol özellikle başka bir tedarikçiye satılıp bunun İsrail'e gittiğini biliyorsanız niye satıyorsunuz? Burada da tabii ki cevap bulması gereken durumu söyleyeyim. AZERBAYCAN çok geliri olmayan ülkede, evet bakalım. Ee, şu anda AZERBAYCAN'ın değerli kardeşlerim çok büyük bir geliri yok. Ve bir fabrikalaşma, ülkede sanayileşme gerçekleşmemiş.
Nüfusu on iki milyon aşkın olan Azerbaycan'ın ekonomik anlamda ayakta kalmasını tek sağlayan tek büyük bir etken var. O da petrol. Bu petrolü çekerseniz Azerbaycan'dan ülkedeki işleyiş biter. Ülkedeki ekonomik hiyerarşi, personele yapılan ödemeler durur. Azerbaycan coğrafi şartlardan dolayı çok sayıda sebze ve meyve ihracatını da faydalı bir şekilde yapamıyor. Yani ulaşım giderleri ve benzeri etkenlerden dolayı Azerbaycan çiftçisi elindeki imkanları çok etkili bir şekilde kullanamıyor. Azerbaycan'ın elinde de sadece ve sadece SOCAR firmasının enerji gelirleri var. Ve bu ihracatı yapamadıkları, evet, tamam değineceğim Sayın İbazade. Şöyle diyelim, bu ihracatı yapamadıklarında, tekrar söylüyorum, Azerbaycan ekonomisi felç olur. Bunu yapsın diye söylemiyorum, bakın yanlış anlamayın. Benim görüşüm değil. Ben sadece Azerbaycan'ın yaşadıklarını anlatıyorum. Yani Azerbaycan'ın komşuları kötü. Azerbaycan'ın dışa açılımı zor. Rusya gibi kargaşa içinde bir ülke var. Tamam, Rusya'nın daha dün Dağıstan sınırında Azerbaycanları yaptığını unuttuk mu? Neler yaptılar? Ne işkencelerden geçirdiler Azerbaycanlı kardeşlerimizi iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yıllarında. İran'ı biliyorsunuz. İran'ın sağı solu belli olmaz. Güven duymayan bir ülke. Ermenistan sabah başka, akşam başka. Paşinyan bakmayın iyi ama Ermenistan'dan bir cacık olmaz. Ne yapacak bu Azerbaycan? Tarım gelirlerini de istediği gibi ihracat yapıp ülkeye bir K D V sokamıyor. Azerbaycan o enerji gelirlerine sahip olmasaydı bu kadar silah tedarikini ve ordusunu bu kadar güçlü tutamazdı. Yani Azerbaycan'ın petrolü satmanın yanı sıra farklı bir kalemi yanına koyma durumu yok. İsrail'e çok sert bir şekilde karşılık verse Azerbaycan, enerji tesisleri, Hazar'daki enerji gelirini elde ettiği tesisler ve birçok şirketle ilişkileri de tehlikeye girecek. Azerbaycan'dan enerji tedarik etmek isteyen ülkeler bir bir bu sözleşmeleri feshedecek. Yani Azerbaycan'ın zor durumunu, ülkesini idame ettirmek için petrolü satması gerektiğini biliyoruz. Ama o kadar kötü bir ikilem ki, bir yerde insanlık vahşeti var, bir yerde de maalesef Azerbaycan'ın enerji gelirlerini güçlü bir şekilde oluşturma durumu var.
Evet, şunu söyleyelim. Artık şunu söyleyelim. Bundan sonraki dönemde, evet bundan sonraki dönemde özellikle bilmenizi istediğim bir şey var. AZERBAYCAN ve Türkiye'nin arasını açmak için çok çok fırsatlar koyacaklar. Çok çok fırsatlar koyacaklar. Ama biz buradan samimi bir şekilde Sayın Aliyev'e de seslendik. Ne dedik? Sayın Aliyev, özellikle halkın ekonomik iktisadiyası çok zor durumda. Şu anda değerli izleyenlerim düşüncelerini okuyalım. Sayın Servan selam demiş, aleykümselam. Sayın Kazım Soy teşekkürler. Sayın Ilgar selam. Sayın Ali Safarov selam demiş, çok teşekkürler. Sayın Elmettin Guliyev selam demiş, çok sağ olun. Sayın İbzade şöyle söylemiş. İşsizlerin çok olması, iş maaşları çok az. Gerçekten satıcı çok, alıcı az. Gerçi o ilginç. İlginç. Gelir bütçesi çok az demiş Sayın Zakir. Bir de şunu söyleyelim. Azerbaycan'da şu rüşvetin önüne nasıl alacağız? Yani Azerbaycan'da memurların, özellikle vergi memurlarının, polislerinin, sokaklarda, trafik polislerinin bu rüşvetinin önünü nasıl alacağız? Ya bu bir gerçek. Sovyetlerden gelen kötü bir alışkanlık. Bunu niye hala terk etmediler? Bakın bir anımı anlatayım. Yani anımı derken bana anlatılan bir anekdot var Bakü'de. Ee, bir hanımefendi Bakü'de, e, bir hanımefendi kardeşimiz Bakü'de kendi ayaklarının üstünde bir dükkan açıyor. Tabii ki sevinç duydum ben de. Terzilik yapıyordu. Ee, ama dükkan açıyor ve Bakü'de işlek bir yerde küçük bir butik gibi bir dükkan açıyor. Ve e, dükkanı açtığında heyecanla gerçekten bunu heyecan duyuyor. İşte e, ürünlerin tanıtımı için paradan da esirgemiyor. Ee, güzel tanıtımlar yapıyorlar, mankenler falan kullanılıyor. Masraftan da çekilmiyor. Buraya kadar her şey güzel. Ama diyor ki dükkana bir vergi memuru geliyordu diyor Bakü'de. Vergi almak için vergi memuru olmayanlar geliyordu diyor. Haraç almaya gelmişler. Polisin bir geliyordu, biri gidiyordu. Birisi geliyordu, ben seni korurum diyordu. Ya bu nedir ya? Kaç kişiye vergi verecek bu insanlar? Böyle ekonomi gelişmez. iki üç grup pensiyaları verilmiyor. Neden verilmiyor? Yani pensiyalar kesildi mi Sayın Zakir? E, bu pensiyaların e, Karabağ Savaşı'nda kesildiğini duymuştum. Birçok beden hastaları dayandırıldı. Her şey e, kompütör sisteme geçti ve her şey kabul etmez cevaplar durduruldu. Allah Allah. Otomatik sistemle her şey yürüyor. İnsani anlamda bir işin düzeltilmesi mümkün olmuyor diyor. Sayın Rovşan hoş geldiniz. Teşekkürler.
Ee, Cumhuriyet İlham Aliyev iki bin on sekiz yılında Cumhuriyet'in seçilmişti ama Aliyev iki bin on sekiz yılında Kur'an'a el basıp söylemişti ki ben milletimi koruyacağım, bu vatandaş bile zor durumda düşmeyecek demişti. Tamam, düşün, siyasetçiler söyler bunu. Siyasetçiler söyler. Aliyev de söylemiş ama tabii ki Aliyev'in özellikle geçen gün yaptığı bir açıklama, sigara fabrikaları açacağım dedi. Zararlı bir şey dedi ama yurt dışına paramız gidiyor. Yerli tütünden, belki de Türkiye'den de tütün isteyecekler. Ee, kendi sigara fabrikalarımızı çoğaltacağız dedi. Bu bilgiyi de verelim. Tekrar konumuza geçmek istiyorum. Konu dağılıyor. Aliyev'in son açıklaması değerli izleyenler. Biz İsrail'e petrol satmıyoruz. Bizim petrol tedarik için sattığımız petrolü tedarikçiler İsrail'e veriyorlarsa bu bizim sorumluluğumuzda değil diyor. Yani bu açıklamayla Azerbaycan direkt İsrail'e petrol satmadığını bütün dünyaya ilan etmiş oldu. Aliyev hükümetinin yaptığı bu açıklamada net bir açıklama değerli arkadaşlar. Ama hastalıklarda pensiyonları kesmek zorunda çok zor gerçekten. Şöyle, e, hastalıkların şöyle, e, hastaların sosyal güvenceleri mi iptal edildi? Şimdi emeklilerin birçok pensiyaları var. Hastalıkla ilgili ve benzeri muhtaçlıkla ilgili pensiye alanlar da var. Ne kadar alıyorlar bilmiyorum ama Azerbaycan'da e, pensiyalar iki yüz elli manat değil mi? üç iki grup verilmiyor birçok problemli vatandaşlara. İşte bunu niye biliyor musunuz? Para Sosyal Güvenlik Kurumu'na fazla gitmiyor demek ki. Yani Sosyal Güvenlik Nazırlığı'na çok fazla para ayrılmıyor demek ki. Bunları da değineceğiz. Bakü sokaklarında o sıkıntılı insanları görmek istemiyoruz. Açım diyen ve bakanlıklarla, nazırlıklarla görüşmek isteyen vatandaşları görmek de içimizi acıtıyor. O yaşlı altmış beş yaştan yukarılara veriliyor. Hmm. Azerbaycan'da zaten çok yaşam süresi de uzun değil. Yaşanan sıkıntılar, acılar dünya ortalamasının altında. Bunun için emeklilik yaşını biraz daha indirmek gerekiyor. Ama şu bir gerçek ki yenilebilir, yenilenebilir, evet, yenilenebilir bir enerji işbirliğine gidiyor şu anda Azerbaycan ve Türkiye. Bunu da sizlere söyleyelim, tamam mı? Yenilenebilir bir enerji işbirliğine gidiliyor. Bunu da buradan sizlere belirtmek istiyorum. Evet, hepinize, evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bir dahaki yayında görüşeceğiz, konuşacağız. Ama Aliyev'in açıklaması, Azerbaycan'daki ekonomik ve iktisadi durumla ilgili de yayınlarım yarın devam edecek.
Sizlerin istediği konulara değineceğim. Merak etmeyin. Ama Azerbaycan'dan gelen ses net. Biz İsrail'e direkt petrol satmıyoruz. Bu kadar. Bu yüzden Azerbaycan'ı lütfen haksız yere eleştirmeyelim. Günahlarını almayalım. Sayın Aliyev üzüldüğünü görüyoruz. Onları üzmeyelim. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.